Uçuyor, başardım anne.
Başardın.
Babacığım bak başardım. Babacığım bak başardım. Bak baba nasıl uçuyor.
Aslan oğlum benim. Başardın tabii.
Aslan babam benim.
Canım oğlum benim.
Canım babam.
Oğlumuzu bulacağım. Onu sana getireceğim.
Biliyorum. Bulacaksın. Bulacağız. Aksini düşünemem ben zaten. Onu kaybetmeyi düşünemem. Sana çok güveniyorum. Ne pahasına olursa olsun oğlumuzu bulacaksın. Beni hiç hayal kırıklığına uğratmadın. Yine uğratmayacaksın.
Hadi.
Ah yavrum, ah Miran'ım. Bu sabilere uzanan eller kırılsın inşallah, Kudret kırılsın. Bu nasıl vicdansızlıktır? Bu nasıl hainliktir? Onlar melek, insanlar meleklere nasıl kıyar Kudret?
Ya ana yapma böyle. Bulacağız evladımızı Allah'ın izniyle. Ha?
Ah, nasıl? Ah yavrum. Kim kaçırır Kudret? Neden kaçırır? Neden? Ah yavrum. Şimdi nasıl korkuyordur oralarda, nasıl?
Ana.
Bak benim de içim yanıyor. Ama Baran'la Dilan için güçlü olmak zorundayız ha. Biz yıkılırsak onlara kim sahip çıkacak? Kim destek olacak ana? O yüzden acımızı içimize gömeceğiz. Onlara güç vereceğiz, moral vereceğiz. Öyle değil mi ana?
Aman.
Ha.
Ah Kudret, ah.
Buyurun Ayhan Hanım.
Kudret Bey merhaba. Ee, az önce Akif'le konuştum. Olanları duydum. Çok üzüldüm. Ee, yapabileceğim bir şey var mı diye aramak istedim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Bütün adamlarımızı seferber ettik. Her yerde arıyoruz evladımızı. Siz de dualarınızı esirgemeyin.
Ay tabii tabii duyduğumdan beri okuyorum zaten. Allah hepinizin yardımcısı olsun Kudret Bey. Bir şeye ihtiyacınız olursa lütfen çekinmeden arayın.
Allah razı olsun. İyi haberler vermek için arayacağız sizi inşallah.
İnşallah. Gözüm kulağım telefonda bekliyorum.
Ah benim oğlum.
Sağ olun, var olun.
Oh. Allah'ım, Allah'ım sen büyüksün yarabbim. Sen koru, sen koru torunum. Ah. Oh. Ah oğlum, ah güzelim, ah.
Canım yanıyor Baran. Canım çok yanıyor.
Biliyorum. Biliyorum güzelim. Ama geçecek. Oğlumuzu bulacağız. Sakın korkma. Tamam mı? Bulacağız.
Bir kere daha ayrılık acısına dayanamam ben. Onu bir kere kaybettim. Bin kere öldüm. Bir kez daha ölmeye gücüm yok benim. Ne olur bulalım oğlumuzu. Yalvarırım sana.
Söz. Bir daha aynı acıyı yaşamayacağız. Oğlumuz evine geri gelecek. Gel babaanne gel.
Dilan kızımı merak ettim.
İyi yaptın. Ben de çıkacağım. Dilan sana emanet.
Git oğlum git. Gözün arkada kalmasın.
Sen biraz daha dinlen. Gücünü topla. Lütfen.
Güzel kızım.
Dayanamıyorum Azade anne. Annelik her şeyin en çoğuymuş. Korkunun da, acının da, mutluluğun da. Ben yıllardır cehennemin en dibindeydim. Yaşarken ölmüştüm. Sonra, sonra yeniden doğdum. Nefes aldım. Kavuştum derken yine evlat acısıyla sınanıyorum. Onun tırnağına taş değse benim şuram yanıyor. Şimdi hangi adamın elinde, ne halde, ne yapıyor hiç bilmiyorum.
Anlıyorum kızım. Anlamam mı hiç? Ama evlat hem en büyük armağan hem de en büyük acı.
İyi de olsa, kötü de olsa evlat evlattır. Acısı da, her şey de aynı anne için.
Hasan kendi sonunu kendi hazırladı. Ama ana olarak acısı da yüreğimde taş gibi kaldı. Allah masumları korusun kızım.
Amin.
Güzel kızım benim. Güzel kızım.
Mira'nın kaçırıldığı arabayı terk edilmiş halde bulduk. Belli ki adamlar araç değiştirmiş. Mobeselere bakmaya devam ediyoruz.
Kamera kaydında olan adam da Tufan Kaymaz. Sabıkalı bir tip. Daha önce cezaevinde yatmış çıkmış çocuk kaçırmaktan.
Bu adamın bizimle ne ilgisi var?
Yani henüz o konuda bir bilgimiz yok. Araştırıyoruz.
Varlıklı ailelerin çocuklarına dadanıyorlarsa demek. Öldüreceğim bunu. Adı Tufan mıdır neyse.
Ailesi, arkadaşları, selam verdiği herkesi, hatta ekmek aldığı bakkalı bile bul. Kimdir, necidir her şeyi öğrenmek istiyorum.
Araştırmaya zaten çoktan başladım ben. Yakın zamanda elimize bilgi gelir.
Nereye bakıyorsun oğlum sen?
Çirkin adamın gittiği yere bakıyorum.
Hangi çirkin adam?
Resimdeki çirkin adam.
Kimse yok burada. Kapısında mı kuruyor acaba? Şirketteydi. Miran onu gördü. Onu şirketten de kaçırmaya çalıştılar. Çocuk söyledi bana. Söyledi, ben oyun yapıyor, kafasında kuruyor sandım. Oğlum bana söylemiş halbuki. Şirketin kamera kayıtlarına bak. Oraya da biri geldi. Eve gelen iki kişi. Oraya gelen diğeri ise onun da kimliğini buluruz.
Tamamdır, ben şirkete geçiyorum hemen.
Tamam hadi.
O kadarına cesaret edemezler. Miran herkese karşı mesafeli bir çocuk, biliyorsun. Yani yolda geçen birini görüp öyle söylemiştir.
Yok, eminim oradan bir şey çıkacak. Bu sefer oğlumu dinleyeceğim. Abi oğlum, keşke başta dinleseydim seni. Dilan! Dinlenmen gerekiyor senin.
Baran, bir şey mi oldu? Akif çıktı öyle. Bir şey mi oldu? Yeni bir haber mi var? Söyle.
Dilan, dinlenmen gerek.
Baran nasıl dinleneyim? Oğlum nerede? Kimin elinde? Bilmiyorum. Nasıl dinleneyim ben? Adam bir daha mı aradı? Bir şey mi oldu? Söyle.
Gel şöyle. Miran'ı kaçıranlardan birinin kimliğine ulaştık. Bu adamlar şirkete gelmiş. Akif şimdi şirketin güvenlik kameralarını inceleyecek. Diğer adamın kimliğine ulaşacağız.
Allah'ım delireceğim ben. Delireceğim. Aklımı yitireceğim. Neden? Ya niye biz? Niye? Biz ne yaptık Baran? Bizim kime ne zararımız oldu? Biz hep iyilik istemedik mi? Niye kötülükle karşılaşıyoruz? Kim ne ister küçücük çocuktan? Niye sen değil ben değil? Niye Miran? Aklım almıyor. Düşündükçe delirecek gibi oluyorum ben. Ya küçücük bir çocuğu kaçıracak kadar, ona hedef tutacak kadar nasıl kararır kalpleri? Allah'ım yardım et, oğlumuza yardım et ne olur Allah'ım.
Şşş, tamam. Tamam.